Yeni bir videodan herkese merhaba. Uzun zamandır gelmenin hayalini kurduğum bir yere geldim, Dubrovnik'e. Game of Thrones hayranlarının yakından tanıdığı bir şehir burası. Dizinin birçok sahnesi burada çekildi. Ee, diziyi izledikten sonra gelmeyi, buraları görmeyi çok istiyordum. O yüzden şu an bir an önce başlamak için acayip heyecanlıyım. Yemeğimi beklerken Hırvatistan'a girişte nelerle karşılaştım biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle havalimanına ülkeye girişte hiçbir soru sormadılar. İlk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum. Çünkü genelde dönüş biletini ya da işte nerede kalacağınızı mutlaka soruyorlar özellikle Avrupa'da. Ee, son dönemde hatta Covid ile ilgili de sorular soruluyor. Ama Hırvatistan'a girişte direkt pasaporta damgayı bastılar. Hiçbir şey sormadılar.
Ee, Daha sonra Old Town'a gelecektim ben havaalanından ve nasıl geleceğimi tam olarak bilmiyordum aslında, bu konuda bir araştırma yapmamıştım. Ee, taksiyle giderim diye düşünüyordum ama hemen havalimanının önünde Old Town'a direkt giden otobüsler olduğunu gördüm havalimanında. Aynı İstanbul'daki hava büsler gibi e, otobüsün hem tipi de öyle hem de ulaşım şekli de çok benziyor. E, dolduğunda kalktı, belli bir saati yoktu. E, tek yön bileti altmış beş kuna verdim. Bu arada tabii Hırvatistan'a geldiğimde yanımda kuna henüz yoktu. Euro getirmiştim yanımda. Havalimanında e, döviz bozumunu yaptım. Euro'dan kunaya geçiş yaptım. yüz euro havalimanında bozdurdum ve havalimanında yüz euroya karşılık altı yüz beş kuna verdiler. Genelde havalimanlarında e, kur e, piyasaya göre daha e, farklı oluyor ama çok şehir merkezindeki exchange bürolarıyla çok fark yoktu havalimanındaki e, şeyinde, döviz bürosunun da. E, orada çevrimini yaptıktan sonra altmış beş kunaya da otobüs biletini aldım. Zaten otobüsü direkt havalimanından sonra ki ilk durağı yaklaşık e, yarım saatlik bir yoldan sonra e, Old Town'un önünde duruyor. Çok rahat bir şekilde merkeze ulaşabildim.
Dubrovnik'te kaldığım yeri Booking nokta com'dan buldum. Ee, tam Old Town'un merkezinde, merkezi bir noktada, çok yeri çok güzel. Ee, aynı zamanda evin sahibi Ana da çok yardımcı oldu bana. Hem ilk karşılama sırasında hem de daha sonra şehirde yapılabilecek aktiviteler, işte neyi güzel nerede yiyebilirsiniz, e, nerelere gitmeniz gerekiyor, işte ulaşımda neleri tercih etmelisiniz gibi çok fazla konuda bilgi verdi bana. Ee, böylece işimi oldukça kolaylaştırdı. Burası evin, e, bulunduğu sokak, tabii ki aynı zamanda Old Town'un çok güzel ara sokaklarından bir tanesi aynı zamanda burası. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Bu aşağı tarafı, aşağısı zaten Old Town'un ana caddesi. Ee, şöyle bu da, e, sokağın, e, yukarıya tırmanan merdivenleri. Evin girişini de şöyle çekeyim. Birkaç katlı tatlı bir apartman dairesi.
¿Dónde están los grandes de tía? Ah, que ya han subido.
Me sacas una foto.
Si te parece la de...
Game of Thrones izleyicilerinin çok yakından bildiği bir sahnenin çekildiği yere geldim şimdi. Shame of Walk adıyla biliniyor. Cersei'nin Shame, Shame sesleri altında yürüdüğü merdivenler burası. Dubrovnik'in ikonik turistik mekanlarından bir tanesi. Dizinin fanatikleri bu sahneyi çok iyi hatırlayacaklardır.
O sea, ahora cuando veo a esta mujer me doy cuenta.
Acayip güzel meyveler buldum. Biraz kazıklanmış olabilirim. Paketine kırk kuna verdim ama bence değecek. Sorry.
Dubrovnik'le ilgili paylaşmak istediğim bir ayrıntı var. Ee, Old Town'da duvarlar, e, çok yüksek ve çok kalın. Ee, yer yer yirmi beş metreyi buluyor yükseklik. Ee, sezonda, e, gün içerisinde öğle saatlerinde sıcaklık dayanılmaz derecelere ulaşıyor. Ee, Dubrovnik'in diğer taraflarında sıcaklık bir birimken Old Town duvarları içerisinde on birim, e, sıcaklık var diyebiliriz. Hani doğru tariflemek gerekirse. O nedenle özellikle ev sahibim Ana'nın da uyarısıyla on iki ile iki arasında Old Town'un duvarları arasında dolaşmamakta fayda var. Interesting than other shops.
Yeah.